Scooby-Doo, we calling after you. Hepinize merhaba canlarım, hepiniz hoş geldiniz. Bugün çok uzun bir aradan sonra DumaGang Botlara Karşı serisine devam ediyorum. Ama tabii ki bu sefer önceki serinin önceki videolarından daha farklı bir şeyler de yapacağım. Öncelikle birçoğunuzun bileceği, hatırlayacağı ya da anımsayacağı bir harita olan kafes haritasıyla başlayacağım videoya. Videoya başlar, yani daha doğrusu şu an toparlayamayacağım sanırım. Çok fazla uykuluyum yine. Bu arada 15.000 abone olmamıza çok az kaldı. Nedense içimden 15.000 abone olmak geçiyor. Çok istiyorum. Her neyse şöyle anlatmak istiyorum. İçerideki, bu arada beni ters tarafta başlatmış. Benim yukarıda başlamam gerekiyordu. Yani buradaki amacım benim botları. Yalnız Rico bana her yerden vuruyor ve ilk oyundan Rico gelmesi aşırı, şu anda aşırı şey oldum ben. Aşırı acayip oldum. Şöyle bir tanesini hemen içeri atacağım. Az önce 3 aksesuarımın bir tanesini yanlış oynadığım için tekrar girdim. Son bir kez daha deneyeceğim. Az önce gerçekten iki kere üst üste, yani iki kere üst üste botları kafesin içine atamadım. Bu arada hazır oyuna Daryl gelmişken yukarıya kartlara, sağ yukarıya kartlara, tam şuraya bir yere. Şu an facecam olmadığı için gösteremiyorum ama 1000 kupa Daryl yaptığım videoyu koyacağım. Eğer izlemek isterseniz, izlemediyseniz yukarıdan o videoya gidebilirsiniz. Şöyle biraz geri geleceğim çünkü Tick'in ultisi o duvarın yanındayken kırılırsa eğer, Tick'in ultisi duvarın yanındayken kırılırsa maalesef Tick dışarı çıkabilir ve yapmaya çalıştığım şeyi yapamamış olurum. Şu an Primo'yu da içeri atmayı başardım. Sadece Daryl kaldı. Bu arada Daryl olmasına rağmen birçok oyuncudan daha güzel hamleler yapıyor. Hani neredeyse beni kesecekti. Şu an oyunda aslında Primo olması birazcık saçma çünkü eğer Primo'nun ultisi dolmuş olsaydı duvardan atlayabilirdi. Bu arada eğer bu seri hoşunuza gidiyorsa videoyu beğenmeyi unutmayın. Ayrıca kanalıma abone olursanız çok hızlı bir şekilde yükselebiliriz. O kadar uzun zamandır botlara karşı oynamıyorum ki nasıl yapacağımı bile doğru düzgün hatırlamıyorum. Normalde hiç fail atmazdım. Tek seferde. Ya bu Daryl bot olmasına rağmen nasıl bu kadar güzel oynayabilir? Şöyle biraz daha gidip Daryl'ı içeri atacağım. Hayır ya. Şimdi bu haritayı görür görmez birçok izleyicinin aklında Rico canlanıyor. Çünkü birazdan yapacaklarımla botları delirteceğimi zannediyorsunuz ama Peki bu sefer birazcık videoda değişiklik yapmak istedim. Bu seride biraz değişiklik yapmak istedim ve bundan sonra tamamen botlarla oynamak yerine takipçilerimle oynamayı tercih edeceğim. Takipçilerimle oynayıp daha fazla eğlenceli geçirebileceğimi düşünüyorum. Tabi şu an yapacağım şeyden haberleri yoktu. Hani onları birazcık deli etmeyi düşünüyordum. Sadece onlara dedim ki 3'e tek oynayacağız, beni yenmeye çalışın. Onlar da tamam dedi. Şu an az kalsın kesiyorlardı yalnız beni. Yalnız böyle haritalarda da Rico ile ulti atmak kadar güzel bir şey olamaz gerçekten. Yalnız ben herhalde Bull, Primo gibi böyle tank karakterler falan alırlar diye bekliyordum. Ama gerçekten bir tanesi Ruffs almış, bir tanesi Rico almış. Hayır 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 hayır. O kadar güzel bir aksesuar attım ki az kalsın kesecekti beni. Şu anda aşağıya döneceğim çünkü zehir birazdan yanlardan gelmeye de başlayacak. Yanlardan gelmeye başladıktan sonra tam da dediğimin üstüne yanlardan zehir gelmeye başladı. Şu an tam haritanın ortasıyım. O Bibi düşmek üzere. Sanırım bu ikinci round. Ayrıca sol yukarıda Rico'nun, yani benim takım arkadaşlarımın olması gereken yer neden yanıp sönüyor anlamadım ama çok fazla dikkatimi çekiyor. Bu arada gerçekten mantıklı karakterler seçmişler. Tabi Bibi'ye çok mantıklı diyemem ama Bibi bu arada çok lanet... Nasıl ya? Neyse, Bibi çok lanet bir karakter. Neredeyse bütün soygun modlarında Bibi giriyorlar. Ya Bibi'ye karşı oynamak çok zor değil tabii ki ama Bibi çok güzel bir savunma yaptığı için takımlı bir saldırı yapılamıyor. Mesela aynı anda 3 tane tank karakter varsa bir oyunda ve soygun kasasına böyle 3 karakter birden saldırırsa Bibi çok güzel savunma yapabiliyor. Bu yüzden karşı takımda Bibi görünce pek oynama hevesim kaçıyor, kalmıyor. Yani şunu yapmaktan o ne kadar çok keyif aldığımı anlatamam. Bu arada haritaları oyuna girmeden önce gösteriyorum. Eğer haritalarda oynamak isterseniz haritaların etiketlerine bakabilirsiniz. Bu video için hazırladığım son oyun, son görev ya da son mod diyebiliriz. Dynamike Kule modu gibi bir şey. Şu an tam güzel bir isim bulamadım. Öncelikle şöyle bir şey söylemek istiyorum. Oyunda 3 tane normal karakter olacaktı. Ben de Dynamike olacaktım. Şu an atıcıların olduğu yerde ben olacaktım ve 3 kişiye karşı oynayacaktım ama maalesef 3 kişiye karşı olamadım çünkü beni yukarıya hiçbir zaman atmadı. Ben sürekli aşağıda doğdum. Ben de birazcık oyun modunu değiştirmeyi düşündüm ve onlara atıcı almasını söyledim. Ben de bir aldım. Ayrıca burada yapmaya çalıştığım şey 3 dakika, şu an 3 dakika kalmış. Toplamda bu toplam süre bitmeden elmasları toplayıp kazanmaya çalışmak. Tek yapacağım şey bu. Yapmaya çalışacağım şey bu. Onların da yapmaya çalıştıkları şey süre bitene kadar bana elmasları toplatmamak. Bu arada şu anda çok saçma sapan bir şey olduğunun farkındayım ama nedense çok eğlenceli geliyor bana ve oynarken çok eğleniyorum. Yukarı doğru çıkmayacağım çünkü duvarın yıkılmasını istemem. Eğer yukarıdaki duvar yıkılırsa çünkü yapmaya çalıştığımız şey olmamış olur. Dynamike'ın aksesuar bastığını gördüm. Köşeden köşeden ilerliyorum. Yakaladı. Bir aksesuarımı da boşa kullandım. Hayır, 2 dakika kaldı ve ben hala yukarı çıkamıyorum. Tik bir ulti daha doldurmuş. Şöyle artık vuracağım. Bana hasar vermesin diyecektim. Çünkü bir daha hasar verdikten sonra canımın dolmasını bekliyorum yukarı çıkabilmek için. Hayır, mesela sadece Dynamike olsaydı bu haritada 3 tane mesela çok rahat oynayabilirdim ama Tick olması gerçekten çok zorluyor. Tick normalde çok fazla güçlü bir karakter olmasa bile attığı mermiler uzun bir süre patlamadı. Bir saniye kaçtım kaçtım kaçamadım. Attığı mermiler bir süre daha yerde kaldığı için hani bir süre ilerlememi engelliyor. Şöyle bir kere daha öldüm. Evet, sanki burada ölme challenge yapıyormuşum gibi hissediyorum şu an ama bu sefer hızlı bir şekilde alıp kaçtım hemen. 14 saniye. 14 saniye içinde beni kesebileceklerini zannetmiyorum. 10 saniye kaldı. Bu saatten sonra beni kesebileceklerini zannetmiyorum. Çünkü bir tek Tick'in mesafesi bana yetiyor. Serinin bundan sonraki videolarında da böyle farklı farklı görevler ya da farklı farklı modlar bulup oynayacağım. Bir saattir şunu deniyoruz. Bir saattir ama bir türlü olmuyor. Bir saattir denediğimiz şey bu görevi yapabilmek için mesela benim yukarıda başlamam ama diğer karakterlerin de aşağıda olması gerekiyor. Görevi anlatayım ya da modu anlatayım hızlıca. Onlar elmasları toplamaya çalışırken ben onları kesmeye çalışacağım ve dakika bitene kadar yani oyun sonlanana kadar elmasları toplatmamaya çalışacağım. Eğer toplarlarsa onlar kazanacak. Ateş etmeleri falan yasak. Ama toplayamazlarsa ben kazanmış olacağım. Bu arada gerçekten şu anda bu sanırım 7. 8. belki 3. 4. girişimiz ve daha bir kere bile beni yukarı atmadı. Eğer böyle devam ederse bu modda bir değişiklik yapabilirim. Çünkü artık ne kadar girersek girelim ben yukarıda başlayamıyorum bir türlü. Buraya kadar izlediyseniz aşağıdan videoyu beğenip beğenmediğinizi kontrol eder misiniz? Çünkü gerçekten videoyu beğenmeyi unutan çok fazla insan oluyor. Bu yüzden hatırlatmak her zaman iyidir.
Bunu yeni keşfettim. Daha önceden hatırlatmıyordum. Hatırlatmaya başladığımdan beri videolara gelen beğeni sayısı gerçekten çok arttı. Neyse, bu videoda bu kadardı canlarım. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Hepinizi çok seviyorum. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın. Ayrıca 20.000 abone olursam 20.000 abone özel soru cevap videosu çekeceğim. Söyleyeceklerim bu kadardı. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim.